Şu dünyadaki en üstün kişi. Hayat bayram olsa, insanlar el ele bir olsa, hayat bayram olsa.
Ya balonlarım patladı. Evet. Şurada durup basın açıklaması yapacağız.
Tur sırasında bol bol gülüyoruz. Her tarafa gülümsüyoruz. El sallıyoruz. Mükemmel bir enerji gönderiyoruz.
Hanımlar. Resim çekiliyor bir dakika.
Başladı mı? Gel arkama.
İyi ki geldiniz. <laughs> Ya gerçekten iyi ki geldiniz. Çok mutlu ettiniz bizi. Topluluk yani bu tur 4 yıldır düzenleniyor. İskenderun'da ilk defa düzenleniyor. Biz gönüllü olduk Aysun'la birlikte. Aysun dedi neden İskenderun'a getirmiyoruz bu turu? Ben de dedim olur getirelim. Denedik. Oldu yani bize destek oldu Semagül sağ olsun. Şimdi buradayız çok şükür. Güzel bir topluluk. Bu kadar beklemiyorduk yani biz. Çünkü çok fazla bir bisiklet çevremiz yok. Ama gayet güzel, konsepte uygun, inanılmaz süslenmeler yani mevcut. Yani bisikletler mükemmel görünüyor. İnanılmaz renkli bir <laughs> topluluk var. Ay çok heyecanlıyım ya. Amaç erkeklerin egemen olduğu bisiklet dünyasında kadının da yeri olduğunu, onların istediği şekilde değil, yani spor kıyafetlerle değil, illa kafamıza kask takmamız gerekmiyor, şort giymemiz gerekmiyor, tayt giymemiz gerekmiyor. Bence iş yerlerine de böyle topuklu ayakkabılarımızla tabii ki sürebiliyorsak iş yerlerimize süslenip püslenip, alışverişe süslenip püslenip gidebiliriz. Bunu anlatmak için ve en en önemlisi Türkiye'nin en büyük eksiği bisiklet yollarımız yok. Bisiklet yollarının olması, bisiklete uygun trafiğin düzenlenmesi için Buradayız.
Bu kadar kalabalık beklemiyorduk. Hatta acaba iki kişi kalır mıyız diye şüphelerimiz vardı. Şu kalabalığı gördükten sonra düşünüyoruz ki artık bundan sonra her yıl çok daha katlanarak devam edecek bu tur, bundan eminim. Bisiklet sadece spor amaçlı kullanılmaz. Bisiklet aynı zamanda bir ulaşım aracıdır. Yaşamın bir parçası olabilir. Eğer uygun bisiklet politikası olursa işe veya ulaşacağımız yere bisikletle gidebiliriz. Biz de dünyanın birçok yerindeki hemcinslerimiz gibi günlük kıyafetlerimizle bisiklete binerek ulaşımımızı sağlayabiliriz. Biz kadınlar korkmadan, çekinmeden yollarda olmalıyız.
Neden toplandık? Bir diğer konu. Çünkü Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında yapılan Dünya Otomobilsiz Kentler Günü'ne vurgu yapmak için buradayız.
Neden toplandık? Yollar sadece motorlu taşıtlara ait değildir. Yollarda bisikletlilere saygı istiyoruz. Motorlu araçların hiçe saydığı birçok insanı bisiklet kazalarında kaybettik.
Görünür olamayan binlerce kadın var ülkemizde. Kadın toplumda görünür olduğu sürece o toplum nefes alır. Kadın korkmadan yollarda olmalı. Kadın toplumun her alanında görünür olmalıdır.
Bisiklete saygı, kadına saygı, kadın bisikletliye saygı istiyoruz. İşte bu yüzden buradayız.
Süslü Kadınlar Bisiklet Turu bir farkındalık etkinliğidir. Bisiklet sürüşü belediyenin ve bakanlığın dikkatini çekmek için süslü olarak yapılmaktadır. Bisikletle güvenli bir şekilde ulaşımını sağlamak isteyen kadınların bisiklet yolları ve hizmetleri talebini eğlenceli bir şekilde iletmesidir. Herhangi bir siyasi kuruluş, belediye, herhangi bir toplulukla hiçbir bağlantımız yoktur. Tamamen gönüllüler tarafından düzenlenmektedir.
Nazar değmesin size. Bayansınız, güzel güzel.
Hadi biz gidiyoruz artık.
Evet, artık tur başladı.
Arkadaşlar tur başladı.
Aslında ben şey diyecektim, herkes şort giysin diye.
Selamlar.